35 yıldır Samsun'da inşaat ve yapı dekorasyon sektöründe faaliyet gösteren TERCAN İnşaat'ın sahibi ve müteahhidi Osman TERCAN, inşaat sektöründe yaşanan durgunluğa dikkat çekerek zor durumda olduklarını ve maddi desteklere ihtiyaç duyduklarını söyledi.
1983 yılında Samsun'da Saathane Meydanı'nda başladı iş hayatımız. 19 yıl hamallık yaptık. Bu süreçte 19 yıl sonra bir çeşit işlerden çalıştıktan dolayı bir dükkan açma gereği duyduk. Ve şu an ise tam 34 yıl oldu. TERCAN İnşaat Yapı Dekorasyon firmasının kuralı. 120'nin üzerinde elemanımız var. Hamdolsun. Ve müteahhitlik yapıyoruz. Tadilat, dekorasyon, anahtar teslimi. Son 2 yıldır da, 2,5 yıldır da pandemiden sonra müteahhitlik işlerini artık tamamen askıya alıyoruz. Niye? Her şey uçtu, aldı başını gidiyor. Bu sektörde kalabilmek için mutlaka dengeli hareket etmek lazım. Dengeli hareket etmezsen ipin ucunu göremezsin. Ve çok arkadaşlarımız da inşaatları yarı bırakıp insanları mağdur ediyorlar. Biz de bunu yaşanmaması adına kendimizi, ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz. Öyle söyleyelim. Bu durgunluğun çözümü enflasyon bir kere inmesi lazım aşağı. Altın, dolar, euro. Dükkan kiramız 3,5 milyardı. Şu an 17 bin lira dükkan kirası veriyoruz. Yani 3,5 binden 17 bin lira kira vermek çok ağır geliyor. Külçeleri çok ağır. Kaldıramıyoruz. Çoğu esnaf arkadaşımız da bu yüzden zaten dükkanlarını kapatmak zorunda kaldılar. Şu an işçilik yapıyorlar. Üzülüyor muyuz? Tabii ki üzülüyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Devletimizin de bununla alakalı mutlaka esnaflara destek çıkmasını istiyoruz. Şayet devletimiz esnaflara destek çıkmazsa gittikçe de daha da kötüye gidiyor. Borç batağına giriyor esnaf. Kredi üstüne kredi, kredi üstüne kredi. Bir krediyi ödeyebilmek için öbüründen kredi, öbüründen kredi. Bu kez kendini zora sokuyor. Hareket edemiyor. Kapatmak zorunda kalıyor. Maalesef ki iflas ediyor. İşçisinin malzeme aldığı yerden de parasını veremez hale geliyor. Allah yardımcımız olsun diyoruz. Emekli ne yapıyor? Evini boyatmak istiyor. Diyor ki bu sene kalsın diyor. Bir teneke boya 3 milyar olmuş. Nasıl yapmak gerek? İndirim olmasa da vatandaşın durumu malum ortada. Şu an bir inşaatımızın maliyeti 3-3,5 milyar lira. Bir daire. 3-3,5 bin lira olan bir inşaatı 4-4,5'a satıyor müteahhitler. Adamın 1000, 1500, 2000 lira bir parası var. Gerisini bankadan çekiyor, kredi kullanıyor, ödeyemiyor. Bu kez bu da bir zora sokuyor vatandaşı. İnşaat yapma durumu şu an çok durdu. Çok da efendime söyleyeyim sıkıntıya girdi.
Bir ton demir bugün 30 bini aşmış. 30 bin lirayı aşan bir demir. Sade demiriyle bitmiyor ki. Tuğlası, boyası, sıvası, elektriği, suyu, doğalgazı derken aldı başını. Maliyetler 2'ye 3'e katladı. Bu şekilde de ben bir müteahhit olarak tabii ki bunun üzerine ben de 3-5 karımı koyacağım ki satış yapabileyim. Sen de alıcısın. Nasıl alacaksın? Alabilmen adına da ne yapman gerekiyor? İndirim olması gerekiyor. İndirim olmayınca da sen de ev alamıyorsun. Bu kez ne oluyor? İkinci el evlere tadilat, dekorasyon yapıp onu değerlendirmeye çalışıyor vatandaş. Onların ikisi var ya, çok önemli.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?